Herkese merhabalar, ben Peyruze. Bugün sizlerle Instagram'dan sorduğum sorulara göre bir oda çizecektik. Ben Pinterest'teki bu oda çizimlerine açıkçası çok bayılıyorum ve bayağıdır da çizmek istiyordum. Bu yüzden size Instagram'dan nasıl bir oda çizelim tarzında birkaç tane soru sordum. İşte neler olsun odada, bunlar şunlar şunlar olsun dedik. Ve bir odayı tasarlamaya başladık. Ee, bu odayı tasarlarken bir sürü sıkıntı çektim açıkçası. İlk olarak ben bu resmi yaparken aslında resmi nasıl yaptığımı anlatarak ve bir yandan da kendime video çekerek yapmıştım. Ama maalesef sesler çıkmamış. Seslerin neden çıkmadığını bilmiyorum. Ee, öyle olduğu için hem kameramın olduğu yere bir şey koymak zorunda kaldım hem de yeniden ses kaydetmek zorunda kaldım. Bu birinci aksiliğimiz. İkinci aksiliğimiz, bunu yapmak düşündüğümden çok daha zormuş. Yani hayal ettiğimden daha kötü bir şey çıkardım ama gidişata göre de güzel bir şey çıktı bence. İlk olarak perspektifi falan verdik. Sonrasında işte neler olması gerekiyorsa odada onları yerleştirmeye başladım. Çok kararsız kaldım ilk başta nasıl bir oda çizeceğim konusunda. Eşyalar belliydi ama kendime kare bir alan seçtiğim için neyi nereye koyacağım konusunda zorlandım açıkçası. Bir sonrakinde ızgarayı seçerken de farklı bir şey seçeceğim. Yani tamamen kare bir şey değil de dikdörtgen bir oda çizebilirim. Hani kağıdım kareydi, o biraz sıkıntı yaşattı bana. Renklerimi seçerken neden bilmiyorum çok yeşil tonları seçmek istedim. Yeşil tonlarının turuncuyu daha güzel göstereceğini düşündüm. Zaten kırmızı ile yeşil zıt renkler olduğu için, turuncu da kırmızı ile sarının karışımından oluştuğu için yeşil ile turuncu birbirini belli edecek renkler olur yüksek ihtimalle diye düşündüm yani öyle kafamdan. Hani e, yeşil renklerde yapmak istedim odayı ve böyle daha nasıl desem bitkileri seven birisinin odayım, odasıymış gibi oldu. Böyle doğayı seven birisinin odasıymış gibi oldu. Ranzayı yaparken bayağı zorlandım açıkçası. Sonra düşündüm ki ben ranzanın en iyisi açısını değiştireyim. Böylelikle ranzayı daha çok görmüş oluruz ve daha güzel gözükür. Ve öyle yaptım. Ranzanın açısını değiştirdim. Bu resmi yaparken çok çoğu resmime göre yaptığım şeylerden farklı olarak hep yağlı boya fırçalarını kullandım. Yani fırça seçeneğinde hep yağlı boya fırçalarını seçtim. Çünkü onların daha hoş bir görüntüsü vardı. Birazcık şeye benzedi. Ee, basit animelerdeki gör şey olur ya, arka plan görselleri. Basit animelerdeki basit oda çizimleri falan böyle. Birazcık ona benzedi. Ama yapması çok keyifli bir resim oldu gerçekten yani. Bunu tekrar tekrar yapmak istiyorum. Hatta daha güzelini yapmak istiyorum. Tekrardan soru soracağım Instagram'da. Tekrardan böyle daha farklı farklı, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti açıkçası. <laughs> Ve resim yaparken <laughs> diyordum ki ben bunu bir iki saate bitiririm nasıl olsa. O da çizecek ne var ya falan diye küçümsüyordum kafamdan. Ya işte böyle böyle bana kapak yaptı resim birazcık. Bayağı zorlandım. Bir saatle bir günde bitiremedim resmi yani. Zaten gerçi yorgunum birazcık. Sonrasında videosu gelecek. Şeyler olmuştu. E, sanat festivali olmuştu. Sanatçılar gelmişti. Sanatçılarla beraber e, resim çizmiştik. E, o yüzden de birazcık yorgunum açıkçası. Saat dokuzda orada oluyorduk. Akşam onda, on birde, on ikide eve dönüyordum. Konserler falan vardı. Bayağı yoğun bir haftaydı. O sırada bunu yapma fikri nereden geldiyse aklıma bir anda oda perilerim geldi herhalde. Oda çiz Peyruze. Hadi çiz Peyruze. Oda çizme Peyruze. Oda çizersen video atarsın Peyruze falan böyle kafama kafama uç, uçuştular. Çok yoğun bir dönemde ne alaka hiçbir fikrim yok. Ama güzel oldu bence yani, bilmiyorum. Tabii ki bu resimde fazlaca eksikler var ama güzel yanlar da var bence. Yani siz beğendiyseniz yoruma beğendiğinizi belirtirseniz sevinirim. Çünkü beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmek istiyorum. Bu yorum kasmak amaçlı değil, ciddi söylüyorum. Hani bana gelip Instagram D M'den de yazabilirsiniz bunu. Hani Instagram D M'de şey katıyor diyorsanız gelin Gmail'imden falan yazın yani. Beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlarınızı, neyi daha iyi yaparsam daha iyi olur söyleyin yani. Ben bunu bilmek istiyorum. Odada C D'ler, kitaplar, boyalar, resimler, ondan sonra bir ranza, bir kedi yatağı, bir kedi, bir armut koltuk, bir de gardırop olacaktı. Hepsini teker teker yerleştirdim gördüğünüz gibi. Biraz dağınık, biraz karışık, birazcık toplu falan bir oda olacaktı. Gördüğünüz gibi yerler karışık ama toplu olan kısımlar falan da var. Hani bilmiyorum. Biraz dar bir oda oldu ama. Tam benlik. Ben dar odaları severim. Böyle her şeye anında ulaşıyorsun öyle. beş yüz saat yürümene falan gerek yok. Bir de daha koru-, korunaklı hissettiriyor açıkçası. Bana dar alanlar beni daha ko-, koru-, korunmuş ya da güvende hissediyor. Ha, asıl kelime güvende. Evet, güvende hissettiriyor. Ve bence daha samimi dar odalar. <laughs> Benim odam da normalde geniş olmasına rağmen çok fazla eşya olmasın, olmasından kaynaklı dar bir oda. Ve bu darlık benim hoşuma gidiyor. Ne kadar herkesi çok sinir etse de, özellikle annemi.
Sol altta Instagram var zaten, görmüşsünüzdür. Takip edebilirsiniz. Ve son olarak gölgemizi ve ışığımızı veriyoruz. Her şeyi değiştiren an bu zaten. Gölge ve ışığı verdiğin anda resim tamamıyla değişiyor. Bu bütün resimler için geçerli. Gölge ve ışık girdiği anda resim boyut atlıyor abi. Böyle mükemmel yani. Bir şey iyi gözüktürmek istiyorsan ışık ve gölge atacaksın. Ve resmimiz bitti. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenin, beğenin, abone olun. Bay bay.